Ülkemin güzel insanları, hepinize merhabalar olsun, güzel günler olsun, sağlıklı günler olsun. Bugün görgü şahitleriyle beraber geldik. Biz otobüsten cinleri kovaladık ama esrarengiz olaylar devam ettiği şeklinde şikayetler var hala. Nerede hata yaptığımızı bilmiyoruz ya da bunlar burada kabilecek bulunuyorlar. Bir kabile gidiyor, bir kabile geliyor. Keşke yanımızda Mert hocamız da olsaydı. Onun engin bilgi ve tecrübelerinden de yararlansaydık. En son mandıraya yakın bir yerde zaten hissetmiştim bu mandıra olayında ama zamanımız yetmediği için devam edemedik. Bugün görgü şahitleriyle beraber mandıraya hızlı bir şekilde yol alıyoruz. Arkadaşlar hemen o esrarengiz yere doğru gidiyoruz. Dikkat edin kendinize. Korkmamak, kaza yapıp yere düşmemek anlamına gelmiyor. Ara sıra yere çekelim, hedef çekelim. Bizi birbirimize biraz yakın durursak bizi tek olarak algılayabilirler. Enerjisel varlıklar ya bunlar. Görme sorunu yaşarlar genelde. <laughs> Şimdi yanımda görgü şahitleri var ya, erkeklik yapıyorum. <laughs> Korkuyoruz ama belli etmiyoruz. Ha arkadaşlar, gerçekten çok tehlikeli bir atmosfer var burada. Özellikle Dolunay da var.
Evet hocam. Evet.
Dolunay'da çok tehlikeli oldukları da söylenir. Onun için çok dikkatli olacağız. Bahtiyar askerdeyken komandoydu.
Hocam koymuyorlar beni içeriye.
Bahtiyar arkadan destek verelim mi?
Buyurun hocam. İtiyorlar hocam. Evet.
Hocam buyurun hocam. Hocam ben size yardım edeyim.
Et. Sen de elini ver bana. Haydi bakalım.
Bana da olsa başlar hocam.
Evet. Hocam birbirimize yakın duralım. Ne oluyor?
İçeride geliyor galiba.
Hocam dikkat edin hocam.
Duvara yaslanın.
Ne var hocam orada?
En büyük avantajları hızlı hareket ediyor olmaları. Burada ne var arkadaşlar? Gizli bölme var.
Bakalım hocam.
Tabii ya. Onların sevdiği ortamlar.
Evet.
Rutubetli lavabolar, pislik. Çok severler.
Hocam.
Hocam dikkat edin. Tuzak olabilir.
Onların böyle ipe ihtiyacı olmaz ama.
Olur hocam. Olur.
Çok kilo almış cinler olabilir.
Evet. İpi çok severler hocam.
Bahtiyar sen yürekli erkeksin, önden buyur. Mahallemizin kahramanı.
Hocam tutuyorlar hocam. İttirin hocam. Evet.
Bana bir şeyler oluyor.
Evet başkan.
Hocam beni de bırakmıyor hocam. Hocam çekin beni.
Hocam yardımcı olun.
Çek beni.
Allah kahretmesin ya.
Oh, herkes iyi mi?
İyi.
İyi misiniz?
Benim değil.
Evet, Biyonik hocama girdi, içine girdi hocamın.
Oo çok kötü. Ne yapacağız Bahtiyar?
Mutlaka Hristiyan cin bu.
Ateist de olabilir.
Ateist olabilir. Kafir olsa böyle yapmazdı hocam.
Evet.
Cin duası oku.
Bahtiyar sen benden daha iyi okursun.
Ben içinden okuyorum. Hocam sesler geliyor.
Bahtiyar okuduğunu Allah kaybetti biliyor musun?
Hani çıldıracaktık lan.
Allah!
Yaklaşık 12 tane falan.
Bence daha fazla hocam.
Ben o kadar sayabilirim.
Hocam ben 150'ye kadar saydım, fazlasını sayamadım.
Küçükken matematik derslerim hep kötüydü zaten. 12'den sonrasını sayamazdım. Bilinçaltıma da öyle yerleşmiş.
Hocam burayı terk etmemizi istiyorlar galiba.
Hadi gidelim.
Gitsek mi? Hocam gidelim. Ona yardımcı olalım.
Gidelim. Bu kapı kapalı mı? Tabii. Dikkat edin.
Biz gelirken bu kapı var mıydı Bahtiyar?
Yoktu galiba, yeni açmışlar sanki.
Yeni açmışlar.
Buradaki gizemi çözmeden gitmemeliyiz.
Evet hocam.
Hocam gidin diyorlar bize.
Fatih Akıncı, korkarak gülmenin bu olduğuna inanıyorsan devam et.
Hocam.
Evet hocam. Çok şiddetli hocam. Gitmeyin diyorlar.
Hocam çok soğudu burası hocam. Allahu Ekber.
Hocam yaklaşmayın bana kalırsa. Hocam lütfen.
Lan bırakın çocuklar oynasın bu bebeklerle ya. Bunlara büyü yapıyorlar ya.
Hocam lütfen.
<laughs> Bunlara büyü mü yapılır ya? Asmış ya bana.
Neden asmıyor hocam?
Evet.
Asmıyor hocam.
Evet. Evet. Saçının arasına koymuşlar büyüyü.
Nasıl büyü yapılmış hocam? Nasıl çözeriz bunu?
Çok güçlü bir büyü.
Bizi aşan bir konu ya. Evet.
Bizim Mert hocamız var.
Evet, evet.
Mert hocam. Aşağı inelim yavaş yavaş.
Ciddi diyorlar hocam.
Hocam gidin diyorlar. Çıkalım buradan hocam. Çok tehlikeli.
Cin süresi bitince el sallayın bize gençler. <laughs> Nasıl ineceğiz şimdi buradan? Sakın arkamdan iteklemeyin.